Buradan soruyorum. Türkiye'de veya dünyanın başka bir yerinde beş ayın içerisinde yüzde seksen oranında büyüyen başka bir siyasi parti var mı? Elbette ki yok. İşte bu bin dokuz yüz altmış dokuzda çekilen besmelenin bereketinin elli beş yıl sonra halen devam ettiğini gösteriyor. Çünkü o besmele ihlasla çekildi. Çünkü o besmele makam ve rakam için değil, Allah rızası için çekildi. Samimilerin, sadıkların, siyaseti ticaret olarak değil, ibadet olarak yapanların, dünyacı siyaset değil, ahiret öncelikli siyaset yapanların çektiği besmele işte böyle muazzam bir berekete yol açıyor. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.